Unit 1. Reading Exercise.
Okuma alıştırması.
Read about Jack and his best friend. Answer the questions.
Jack ve onun en iyi arkadaşı hakkında okuyun, soruları cevaplayın.
Answer the questions. 1. What is Jack's best friend's name? 2. Do they have the same interests? 3. What do they like doing? 4. What kind of books do they like? 5. When do they usually go to the cinema? 6. What kind of movies do they like most? Why? 7. Where are they going now? 8. What is the movie about?
www.fanienglish.com.
Suggested answer key. His name is Jacob. Yes, they do. Yes, they have the same interests. They like reading books and watching movies. They like historical stories. They usually go to the cinema at the weekend. They like adventure movies most because they are very exciting. They are going to the movie theater now. It's about superheroes.
Önerilen cevap anahtarı. Jack'in en iyi arkadaşının adı nedir? Onun adı Yakup'tur. Onlar aynı ilgilere mi sahiptirler? Evet, öyle. Evet, onlar aynı ilgilere sahiptirler. Onlar ne yapmadan hoşlanırlar? Onlar kitap okumadan ve film izlemeden hoşlanırlar. Onlar ne tür kitaplardan hoşlanırlar? Onlar tarihi hikayelerden hoşlanırlar. Onlar genellikle ne zaman sinemaya giderler? Onlar genellikle hafta sonu sinemaya giderler. Onlar en çok ne tür filmlerden hoşlanırlar? Neden? Onlar en çok macera filmlerinden hoşlanırlar. Çünkü onlar çok heyecan vericidir. Onlar şimdi nereye gidiyorlar? Onlar şimdi sinema salonuna gidiyorlar. Film ne hakkında? O süper kahramanlar hakkında.